Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'da popüler olan telefonumda ne var videosunu çekiyorum. Şu an telefonum, markasını söyleyeyim hemen size. Samsung Galaxy E beş. İsterseniz hemen geçelim. Oyunlar. Bu kadar oyunum var. Şu çok özel arkadaşlar. O oyunu çok seviyorum. Şimdi burada sosyal medya. Sonra burada Samsung uygulamaları. Sonra burada en sevdiğim klasörler. Arkadaşlar sonra hepsini birlikte koydum. Sonra burada oyunlarım var. Sıraladım en sevdiğim oyunlarını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen göstereyim. Merhaba arkadaşlar, beni burada görüyorsunuz. Hemen kameradan çıkalım. Sonra oyunlarım, girdim bir tanesine. Sonra burada oyunlarım var. Snapchat. Arkadaşlar beni Snapchat'ten takip etmek için Ahmet Talha Sezer yazmanız lazım. Öyle beni takip edebilirsiniz. Sonra burada Instagram Ahmet Sezer yazarak, Facebook'ta da Ahmet Sezer yazarak, Messenger'da da Ahmet Sezer yazarak takip edebilirsiniz. Sonra burada şöyle Mobizen, E-Okul, Matchback Master, Google sesli arama. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şunun da ne olduğunu bilmiyorum. YouTube gördüğünüz gibi Play Store. Sonra geçelim. Burada oyunlar var. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada oyunlar var. Çok güzel oyunlar var. Bazıları da kız oyunları için. Şu bilgi adasını yükleyeyim arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Facebook'ta görmüştüm. Sonra buradan çıkalım. Rehber kişiler var. Arama var. Yani burayı hiç kullanmıyorum. Sonra geçelim. Ayarlar falan. Sonra burada Drafting and Blocker. P Minecraft P. Sonra top oyunu var. Royal Son dört. Ateş ve Su, Starlit Sea Games, Ninja, Robot oyunu, maç var. Köpek balığı, Ham Slayer, Du bu du var. Strajom, onu bilmiyorum ne olduğunu. Sonra burada var. Triple A. Bu da onundan. My beş. Bu da sonra o var arkadaşlar. Telefonum bu kadar. Eğer ben böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni seviyor musunuz? Sevenler yorumlara yazsın. Ve e, daha fazla böyle videolar gelmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.